Kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on beş Mayıs ve biz Oslo'ya taşınalı tam dört ay olmuş.
Evet.
Bu nedenle bir karşılaştırma videosu tadında bir şeyler çekelim dedik. Hani Oslo'ya taşınınca hayatımızda neler değişti gibisinden.
Ve de bu karşılaştırmayı aynı zamanda Norveç'in geneline de bazı şeylerde herhalde vurabileceğiz gibi görünüyor ama biz de bilmiyoruz. Bakalım neler değişmiş, hayatımızda ne olmuş? Biz Oslo'ya taşındık da ne oldu yani? Niye böyle oldu?
Ne oldu? Evet, hakikaten yani ne?
Ne? Ne nedir bu yani?
Evet.
Hava güzel mesela falan ama çok da spoiler vermeyelim. Göreceğiz. Ne olduğunu göreceğiz. Hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle bizi tanımayanlar için biraz kısaca bir bilgi verelim. Biz, e, ben on beş senedir, sen on sekiz senedir. Her sene değişiyor tabii bu sene.
Evet.
O yüzden hatırlamakta biraz zorlanıyorum bazen.
Ben Serkan, sen Damla.
Ben Damla. on beş on sekiz yıl önce Norveç'e taşınmış insanlarız. Fakat Trondheim'da yaşıyorduk. Trondheim'da Norveç'in üçüncü büyük şehri.
Biraz daha kuzeyde, Orta Norveç'te dediğimiz bir yerde.
Evet, iki yüz bin nüfus civarı e, nüfusu var. Biz genelde İzmir'le kıyaslıyorduk hani Trondheim, Türkiye'nin üçüncü büyük şehri İzmir, burası da işte Trondheim falan.
Evet.
Öyle bir şey yaşadık yani o şekilde.
Yaşa. Genelde zaten öğrenciyseniz, işte mühendisseniz vesaire falan filan Trondheim'e gelme ihtimaliniz yüksek oluyor.
<laughs> Evet, çünkü çok önemli bir üniversitesi var, ODTÜ'ye benzeyen Teknik Üniversitesi Trondheim'da.
Bizim de evet. O şekilde başlamıştı. Hikayemizle ilgili zaten daha sonra yeniden bir video yapacağız. Bu arada son dönemde çok yeni abonemiz oldu.
Hı hı.
Onlar da bizi tanısınlar diye.
Evet.
O yakında gelecek. O ayrı bir konu.
Evet, daha sonrasında işte on dört sene ardından, benim için on dört sene ardından biz artık Oslo'ya taşınma kararı almıştık ve Ocak, Ocak ayında taşındık.
Hı.
Geçtiğimiz Ocak ayında, yani bundan dört ay önce.
Böyle bir kurul düzen bozulur mu ile ilgili de ayrıca bir videomuz var.
Evet.
Ona da ulaşabilirsiniz kanaldan.
Bozulabileceğini düşünüyoruz.
Evet.
<laughs>
Nedenlerimiz, sebeplerimiz, şeylerimiz hepsini sıraladık. Fakat taşıma kararını verdik. Ondan sonra da Ocak ayında iki bin yirmi beşte bunu gerçekleştirdik.
Hı.
Ne oldu?
Ne oldu? Bir önceki ben şeyi söylemek istiyorum.
Gerçekleşti.
Hani hep arkadaşlardan falan hep şey geldi. Alışabildiniz mi falan. Bence alışmak bayağı kısa sürdü. Çünkü zaten hani Norveç'te Norveç'te yani zaten aynı ülkede yaşıyorsunuz.
Evet.
Her, her şeyi biliyorsunuz gibi. Sadece biraz daha büyük bir ortam tabii burası.
Bu arada evet, benim de hayatımdaki ilk kez ülke içi başka bir şehre taşınmaydı. Belki başka ülkelerde de böyledir. Orasını bilemiyorum ama en azından burada çok kolaydı. Her şey yani böyle hiçbir şey fark etmez.
Evet. Evet.
Sadece bir mahalleden başka mahalleye taşınmışsın hissine kapılıyorsun yani.
Evet. Hatta biz şimdi hani bir eşyalı da bir eve gelince biraz bir süre Airbnb'de yaşıyormuşuz gibi hissettik.
Evet.
Hani evi de kendi evimiz değil de hani böyle burada yaşıyoruz artık falan hani tadında böyle bir değişik bir geçiş oldu bizim için. Zorlu olmadı açıkçası.
Evet.
Fakat hayatımızda neler değişti kısmına gelecek olursak benim için en önemli değişiklik ki zaten en çok istediğim şey buydu. Ben artık kendimi böyle dünyanın ücra bir köşesinde kıstırılmış hissetmiyorum.
Evet.
Bu gerçekten güzel bir e, his. <laughs>
Yani e, Oslo da size göre, yaşadığınız yere göre çok uzak bir yer gibi görünebilir ama Trondheim daha uzak. <laughs> Eğer yukarıda değilseniz.
Ya bir uzaklığından daha çok ulaşım imkanı çok fazla yok.
Evet.
Yani o, çünkü bizim başımıza şöyle bir şey de gelmişti açıkçası. Oslo, e, aman Trondheim Oslo uçağımızı iptal, uçağımız iptal olduğu için Rodos'a tatile gidememiştik. Yani hani diğer uçağın duruyor ama Oslo'ya ulaşamadığın için yapamıyorsun bir şey.
Evet. Bir başka seferde Türkiye'ye gidemedik bu şekilde.
Böyle, böyle yani evet.
Çünkü uçak zaten günde bir iki tane var. Onu yoksa eğer bir anda kalmıyorsa vesaire.
Evet.
Ve de
Ve de yani uçağı kaçırdıysanız başka da bir gidiş yok. Hani trene atlayayım gideyim, her saat zaten tren yok.
evet.
Arabayla çok uzak falan.
Ha, Ha, bu durum eskiden daha mı iyiydi? Evet. Bir de böyle de bir gerçek var.
Eskiden evet, doğru.
Pandemi öncesinde daha çok uçak geliyordu Trondheim'a vesaire. Bunlar azaldı yani. Ve azaldıkça da birazcık etkisini daha da fazla hissetmeye başladık.
Bunun sonucu olarak da biz artık tatile çıkmadan bir gün önce Oslo'ya gelip ondan sonra tatile gider olduk ki hani yine ortada kalmayalım diye Oslo'ya gidemediğimiz için.
Evet. Yani zaten küçük küçük Oslo'da yaşamaya başladık diyebiliriz.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Dolayısıyla şimdi hani geçen mesela hani bir uzun hafta sonu tatili yaptık Türkiye'de, Antalya'da.
Hı.
Hani tek uçakla gidip tek uçakla dönmek acayip büyük bir lüks bizim için hani.
Evet.
Business'la uçmaktan daha büyük bir lüks.
Ve de şöyle bir şey var.
<laughs>
Hani e, örneğin özellikle Türk Hava Yolları'nı tercih ediyorsanız, Norveç'te yaşayanlar için de konuşabiliriz. Hani artık Türk Hava Yolları'nın artık S A S'ta da anlaşması yok. Bu yüzden mesela bağlantılı bir uçuş alma şansınız kalmadı. Mesela Trondheim'de yaşıyorsanız işte Norwegian'la, Peg- Pegasus'la da mümkün değil.
Hmm.
Norwegian'la onu yapabiliyorsunuz vesaire. Bunlar hep böyle birazcık önünüzde engeller oluşturuyor. Çünkü eğer ben bavulumu şeyimi düşünmeden rahatça bir seyahat edeyim diyorsanız bu mesela Türk Hava Yolları artık mü- mümkün değil.
Evet.
Bu tip kısıtlamalar insanı birazcık açıkçası yoruyor.
Evet.
Artı tabii bunun dışında sırf Türkiye'ye seyahat değil, dünyanın neresine gitmek isterseniz isteyin. Bütün e, ülkelerin uçakları da Oslo'ya geliyor.
Evet, benim önceden mesela farkında olmadığım bir şey vardı.
Burası bir başkent.
Hani normalde biz hani Norwegian kullanıyoruz, S A S kullanıyoruz. Buranın kendi uçak şirketlerini ama mesela atıyorum İspanya'ya gideceksiniz. İspanya'nın da kendi hava yolu var tabii. Onları da kullanma imkanı doğuyor.
Var tabii.
Böyle olunca çok daha uyguna bilet bulma imkanı doğuyor.
Evet.
Bir de başka söylemek istemediğim, isteme, <laughs> söylemek istemediğim bir şey daha var. <laughs> O da şu ki <laughs> mesela biz buraya taşınalı hiçbir şekilde gelememiş olan kuzenim bir anda tamam hafta sonu geliyorum o zaman diye çıkıp geldi İsviçre'den.
O zaman söyleme. Evet. Evet.
Hani bu ulaşımı her türlü çok daha mümkün kılıyor. Böylelikle misafirlerimiz bir sürü, çok şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Taşındığımızdan beri pek çok misafirimiz oldu. Yani hayat güzel gidiyor gibi.
Evet, yani tabii uçak dışında da araba, işte gemi vesaire bir yerlere, başka yerlere ulaşmak istiyorsanız trenle vesaire. Sonuçta dünyaya çok daha yakın. Hani üç buçuk saatte işte İsveç'te Göteborg'a gidebiliyorsunuz vesaire.
Ya da Danimarka'ya arabayla Legoland'a gidebiliyorsunuz.
Ya da evet, bunun da videosunu çektik yakın zamanda.
Onun da videosunu çektik. <laughs>
Ya bu imkanlar güzel imkanlar. Bunlar bence hayatı e, anlam katan şeyler.
Evet, kesinlikle.
E, dünyaya yakın olmak bir anlamda. O yüzden bu güzel bir sebepti. O sırada hayatımıza değişen şeylerden biri. İnsanlar bize daha çok gelir oldu. Biz dünyaya daha çok gider olduk. <laughs> Bu da bunlardan bir tanesi.
Kesinlikle ve bu istediğimiz bir şeydi. Evet.
Bir başka değişen şeylerden biri de diyebiliriz ki e, gurbetçi olmanın, işte yurt dışında yaşamanın e, gerekliliklerinden biri de Türk marketi bulmak. Yani nerede Türk ürünlerine uğruna- ulaşabiliriz?
Evet, özellikle Türk peynirleri e, benim vazgeçilmezim olduğu için <laughs> bütün marketleri gezip gezip hangi peynirler varmış diye bakmak en önemli aktivitelerimden birisi.
Türk peynirleri ve de tabii ki de evet. E, bu Trondheim'de yok muydu arkadaşım? Evet vardı.
Vardı ama çeşit çok fazla yoktu tabii.
Güzeldi evet. Hatta onunla ilgili de bir market videomuz vardı.
Evet.
Onları da buradan selamlar bizi izliyorlarsa. Ama yine aynı noktaya geliyoruz ki sınırlı sınırlı, daha sınırsız e, erişim.
Evet.
Burada gerçekten çok fazla market var. Daha hepsini gezemedik. Yavaş yavaş geziyoruz.
Ama pek çoğunu gezdik.
Ama pek çoğunu gezdik.
Evet.
Artı daha İsveç'te vesaire de var herhalde.
Ve de İsveç'te Ezine peyniri olduğuna dair duyumlar aldım. En kısa zamanda oraya da bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Kontrol etmek istiyorum. Sanırım bir buçuk saat civarında İsveç sınırında bir market var. Oraya da bakacağız. Sizi de bilgilendiririz.
Bizi bizi Türkiye'den izleyip ya Yurt dışına gitmişsin, bunu mu kafana takıyorsun diyen varsa, bilmiyorum var mıdır?
<laughs> Artık olmasın ya.
Ama bu böyle ya.
<laughs> Yani evet, kısa bir süre olsa peynirsiz yaşarsın ama uzun süre olunca ki ben şöyle mesela benim akrabalarımdan e, atıyorum İtalya'ya tatil, bir haftalığına tatile gidip yanında Türk kahvesi götürenler var. Hani.
Tabii tabii evet. Yani öyle oluyor, bu bağımlılık o. Yani yapacak bir şey yok ona. Sizin öyle götürdüğünüz ürünleriniz var mı?
<laughs>
Eğer yurt dışına giderken falan bunları da yazarsanız e, ilgimizi çekebilir.
Evet.
Bununla ilgili ilginç bir örnek verebiliriz.
Evet.
Bizim eski komşularımız da, çok eski komşularımız, bizi hayatta şu an izlemiyordur zaten Norveçliler.
Ölmüş de olabilirler zaten yaşlılar da.
Eğer hayattalarsa, hayatta derken o anlamda da kullanabiliriz onu. Çünkü çok yaşlılardı.
<laughs> Evet.
Onlar mesela düzenli olarak Türkiye'ye gidiyorlardı bizden fazla, yılda iki üç kere.
Evet.
Ama her giderken yanında ne götürüyorlardı her gidişlerinde?
Brunost ve Norveç gazetesi.
Brunost kahverengi peynir ve Norveç gazetesi. Bunları götürüp her seferinde gidip Türkiye'de kalp krizi geçirip e, Türkiye hastanesi geri geliyorlardı.
Evet. Türk Türkiye hastanelerinden şikayet ederek geliyorlardı. <laughs>
Bir biri bir diğeri çift olarak yapıyorlardı bu işi. E, onlar da yapıyor. Yani bu normal bir şey. Herkesin yaptığı bir şey.
Böylece kendi kendimizi eleştirip tek ona cevap verdikten sonra yayınımıza devam edebiliriz. <laughs> Evet, Oslo'daki bir başka farklılık da burada böyle hali hazırda kurulmuş bir derneklerin olması.
<laughs> Evet.
Yani yirmi üç Nisan geliyor, eyvah ne yapacağız diye düşünmemize gerek yok. Çünkü birileri zaten düşünmüş. <laughs> Ya da on dokuz Mayıs geliyor, ne yapacağız diye düşünmek yok. Birileri düşünmüş.
Evet, bizim Trondheim'da da derneğimiz vardı ama biz kendimiz kurmuştuk.
Gerçekten.
Kendimiz çalışıyorduk.
Evet.
Çünkü daha küçük bir yer.
Ve bütün sorumluluk bize ait gibi hissediyorduk o yüzden.
Evet. Her şeyle kendiniz ilgilenmeniz gereken bir şey.
Evet.
Bu böyle yani hani şu anda o dernek devam ediyor.
Evet.
Bu da çok güzel bir şey zaten. Bu bizim için mutluluk verici bir şey. Ama e, burada her şey hazır.
Evet.
Birazcık e, artık şey yapıyoruz.
Misafir sanatçı olarak dernekleri gezebiliyoruz.
<laughs>
Mesela Atatürkçü Düşünce Derneği var. Ondan sonra T E N diye bir dernek var. Turkish Expats Evet.
Turkish Expats in Norway. Çok güzel etkinlikler yapıyorlar, aktiviteler yapıyorlar. O yüzden buraya geldiğinizde kendinizi yalnız hissetmiyorsunuz. Direkt bir e, community'nin içinde hissediyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey.
Evet. Bu arada Norveç'te yaşayan arkadaşlar için söyleyebiliriz ki bu T E N Derneği'nin aynı zamanda bir WhatsApp grubu da var. Oraya da katılabilirsiniz.
Evet. Eğer merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Bir şekilde kesin iletişime geçilir veya biz geçeriz, bir şekilde şey olur.
Evet. Bizimle iletişim kurun. Evet.
Bunlar da yine bütün arkadaşlarımız, zaten önceden arkadaşlar, bazılarımız hatta takipçilerimiz, e, Norveç'teyiz'den tanıdığımız insanlar oldular.
Evet. Evet. Ayda bir etkinlikleri oluyor bu arada. Güzel sohbet, muhabbet, çay kahve tadında.
Hı.
Güzel yani.
Evet. O yüzden böyle e, ben yurt dışına gittim, ne yapacağım? E, bu şekilde de aslında çok fazla hikayemiz var. Hani özellikle Trondheim'a gelen, tek başına gelen birçok öğrenci, e, aileleri bize bir anlamda telefonla emanet ettiği arkadaşlarımız oldu.
Hı hı. Evet, evet.
Yani hani onlara orada yardımcı olduk.
Evet. Ya zaten bizim kanalımızın da en çok izleyenleri genelde Trondheim'deki arkadaşlarımız, anneleri babaları oldu. Onlara da buradan selam gönderiyoruz.
Selamlar, selamlar.
Teşekkürler.
Evet, e, biz orada olmasak da biz hala buradayız.
<laughs>
O yüzden bizi izlemeye devam ediyorsanız çok güzel.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> E, Burada da bu şekilde devam ediyor.
Hı.
O yüzden e, yine yurt dışında yaşamanın gerekliliklerinden biri olan, yani yalnızlık hissinden kurtulmanın e, güzel bir yöntemi. Çok e, Güzel bir şey. O yüzden bunu destekliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Evet, bence de. Bir de arada Türk yemekleri yemek de güzel oluyor toplanıp toplanıp.
Evet.
<chuckles>
Tabii bu noktada şeyden de bahsetmek lazım. Hani Oslo'nun başkent olmasından dolayı da Büyükelçiliğin de burada olması, konsolosluğun burada olması büyük bir insana destek veriyor bir anlamda.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani oradaki etkinliklere de katılabiliyorsunuz. Herhangi bir işiniz olduğunda tabii ki de gidip çözebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, Büyükelçinin gezici konsolosluk hizmetleri de oluyor, konsolosluk şeyleri falan ama bu daha kısıtlı oluyor tabii.
Hı hı.
Hani Trondheim'da biraz daha kısıtlı bu şeyler. O yüzden Oslo'da bulunmak bu açıdan güzel bir şey diyebiliriz.
Evet.
Hayatımızda böyle bir şey değişti. Üç kere kimlik yaptırdım diyeceğim neredeyse ama öyle bir şey olmadı henüz. <laughs> Tabii Oslo gibi bir şehir olunca da en büyük farklılıklardan biri de aktiviteler, festivaller, konserler, onlar bunlar, şunlar diyebilir miyiz?
Diyebiliriz kesinlikle, evet.
Evet.
Takip etmekte zorlanıyoruz bazılarını. Yani o kadar çok güzel etkinlikler çıkıyor ki karşımıza ki bunları çoğunlukla Facebook'tan takip ediyoruz. Eee, pek çok etkinlik var ama hepsine yetişme şansımız yok. O yüzden içinden biraz seçerek gitmemiz gerekiyor. Ama bu kadar seçenek olması güzel.
Bizim harika bir şey.
<chuckles>
Yani e, çok büyük işte küresel olarak kendini kanıtlamış dünyada, dünya starları da geliyor. E, aynı zamanda bizi daha çok ilgilendirecek olan ve ilgilendiren Türk starlar da geliyor.
Hı.
Bu çok güzel bir şey. Aynı zamanda bir sürü tiyatrolar, işte komedi şovları vesaire vesaire gibi etkinlikler var. E, Trondheim'de yok muydu? Vardı ama çok daha azdı.
Hı hı.
O yüzden eğer bunlar sizin için çok önemliyse, kültürel aktiviteler vesaire, Oslo bu açıdan gerçekten güzel bir şehir olduğunu söyleyebiliriz bence.
Evet. Norveççe'de sist men ikke minst diye bir deyiş var. Yani sonuncu ama aslında en önemlilerinden biri olarak, e, iklimden bahsedebiliriz.
Evet.
Hava gerçekten Trondheim'e göre baya baya güzel.
Evet.
Sadece Trondheim değil, Türkiye'deki başka şehirlerle de karşılaştırdık. Antalya olsun, İzmir, İstanbul hepsini karşılaştırdık.
Evet.
Yani daha güzel olduğu günler, tabii ki her gün daha güzel değil ama daha güzel olduğu günler oluyor. Bu bize bayağı garip geldi açıkçası.
Ha, bu bu yıla özel midir? Daha farklı bir şey olur mu?
Muhtemelen öyle.
Evet, bu yıl ekstradan özel olabilir ama şöyle bir şey var ki daha stabil. Bu da en azından Trondheim'la karşılaştıracak olursak Trondheim'ın havasının zaten kendine göre bir adı var.
Evet.
Trondheim havası deniyor. Tröndersk yani.
Evet, Norveçler de bundan bahsediyorlar.
Tröndelag şeyi.
Hani Trondheim havasından yoruluyor musunuz falan gibi sorular geliyordu önceden.
Çok değişken. Evet.
Evet.
E, ama burada en azından üç gün hava sıcak olacaksa üç gün hava sıcak oluyor gerçekten. Bu gerçekten insanı mutlu eden bir şey.
E mesela İsviçre'den misafirimiz geldiğinde dört gün üst üste hava güzel oldu. Yani bu bizim için e, Trondheim'da imkansız olan bir şeydi gerçekten. O yüzden şaşkınız bayağı.
Bak gerçekten hiçbir zaman bir misafirimiz gelip de bütün günlerini iyi geçirip döndüğü olmadı.
Olmadı. <chuckles> Ki misafirlerimiz bazen iki üç gün kaldılar.
Ee, yani evet, buna rağmen.
<chuckles>
O yüzden bu gerçekten e, büyük bir artı. Ve insanı mutlu ediyor.
Kesinlikle.
Eğer iklim sizin için önemli bir etkense bu gerçekten düşünmeniz gereken bir şey. Evet, Avrupa, Kuzey Avrupa'daki diğer bazı yerler daha sıcak mıdır bilmiyorum ama o kadar gri de gitmiyor. Bu yine bu yıla özel mi değil mi? Seneye başka video çekeriz. Bu nedir bu gri diye bilemiyorum.
Eh, olabilir. Her şey olabilir.
Onu zaman gösterecek ama şu an için en azından e, hoşumuza gidiyor. Biraz Oslo içte kalan, Bir yerde. Bir şekilde sanıyorum iklimi iyi gibi geliyor bana bu anlamda ama e, bakalım.
Olabilir, evet. Kar yağışı da çok fazla. Ocaktan beri neredeyse hiç kar yağmadı bile diyebiliriz yani. Yani değişik bir yıl geçiriyoruz ama geçen sene çok soğuk olduğu için bu senenin daha iyi geçeceğini öngörenler olmuş.
Evet.
O yüzden belki de ona bağlıdır diyebiliriz.
Olabilir.
Ama güzel yani şu an hava. Evet, bu kadar güzel taraflarından bahsettikten sonra biraz daha evet negatif olarak neler düşünüyoruz'a geçebiliriz belki.
Geçelim birazcık daha.
Benim en negatif bulduğum şey açıkçası sokağa çıktığımda herkesin benimle İngilizce konuşmaya çalışması. <laughs> Yani bu bazılarına tabii iyi gelecektir. Özellikle yani günlük hayatta Norveççe kullanmayanlar için oh ne kadar güzel her gün İngilizce konuşuyoruz falan. Ben tabii Norveççe kullanmaya alıştığım için artık son yıllarda böyle biraz zorlanıyorum. Niye bana İngilizce konuşuyor? Ben İngilizce konuşmak istemiyorum falan diye ama işin e, komik tarafı bazıları zaten Norveççe de bilmiyor oluyor. O yüzden mecbur İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsunuz.
Yani aslında siz Norveççe bilmiyor olduğunuz için değil, onlar bilmediği için aslında konuşuyor bazen de.
Yok yani bir sürüsü de ama yabancı olarak yani herhalde çok ne, yabancı nüfus çok fazla olduğu için e, direkt kendi tipe bakarak İngilizceden giriş yapıveriyorlar.
Evet. Evet. Yani biz Tron- Trondheim'da bu böyle olmaz. Genelde ilk zaten Norveççe denenir.
Evet.
Ee, eğer siz Norveççe konuşuyorsunuz bir daha İngilizce dönülmez normal şartlarda. Yani hani bu bu şekilde olur ama burada gerçekten farklı bir şey var.
Evet, evet.
Burada ben Norveççe konuşmaya çalıştıkça ben de İngilizce konuşabiliyorlar.
Evet.
Ben de Norveççe konuşmaya devam ediyorum ama.
Ki burada Norveççe konuşmak e, Trondheim'e göre çok daha güzel. Çünkü anlıyorsunuz ne konuştuklarını.
Evet.
Diyalekt, bizim öğrendiğimiz diyalekt Oslo diyalekti olduğu için çok daha rahat oluyor.
Hı.
Fakat e, konuşturamıyoruz. <laughs>
Evet, biliyorsunuz ki veya bilmiyorsanız Norveççe ile ilgili ayrı bir videomuz var, onu da izleyebilirsiniz. dört yüzden fazla diyalekt var Norveç'te ve iki tane e, resmi dil var. Hatta bununla ilgili geçen gün bir şey gördüm internette korkutuyor. O kadar güzel bir dil oldu ki iki tane yapalım dedik <laughs> diyorlar. Gerçekten de böyle. O yüzden e, ama Oslo'nun dili, Oslo diyalekti gerçekten okulda öğrendiğiniz okul Norveççesine yakın bir dil olduğu için rahat.
Evet, özellikle yabancıların öğrendiği dili.
Evet. Evet.
Onun dışında senin negatif olarak gördüğün? Mesela trafikten bahsedebilir miyiz negatif olarak?
Yani negatif olarak değil ama trafik biraz daha fazla, evet. Yani e, hani Trondheim'da aa pardon trafikte geç kaldım derseniz e, evet bu kişi yalan söylüyor derler.
Evet.
Yani hani çok çünkü her şey e, planlanabilir bir trafik şeyi var Trondheim'da. Evet, trafik hiç olmuyor değil ama e, ama Oslo'da evet biraz daha beklenmedik trafikler olabiliyor. Daha fazla bekleyebiliyorsunuz. Olabildiğince toplu taşımayı daha çok kullanıyorsunuz. Bu negatif bir şey değil aslında, daha da pozitif bir şey tabii de.
Hı hı.
E, o yüzden biraz daha ekstra zaman koymanız lazım hayatınıza ama tabii bu yine İstanbul, Ankara vesaire gibi diğer şehirlerle karşılaştırılabilecek düzeyde değil.
Tabii.
Ama bunun dışında belki biraz daha fazla dışarıda yabancı görüyorsunuz. Bunun için negatif midir, pozitif midir onu da bilemem ama hani daha bir Norveç'te gibi hissetmek için şehir merkezine özellikle giderseniz daha turistik bir yer.
Hı hı.
İşte Bu bazılarını da mutlu edebilir tabii.
Hı hı.
Bu negatif veya pozitif olabilir.
Evet, evet, evet.
Kişiye göre değişebilir. Böyle de bir gerçek var. Trondheim'de biraz daha Norveç, Norveç yani her taraf Norveç.
Trondheim bana göre biraz daha İskandinavya. Burası böyle biraz daha Avrupa ülkesi gibi geliyor bana öyle.
Evet. Evet.
Hı hı.
Bu negatif bir şey mi değil mi? O kişiden kişiye değişir bence birazcık yani.
Ama bence e, şey, hani direkt Türkiye'den Oslo'ya gelenlere göre biz biraz daha şanslı durumdayız şu anda. Çünkü onlar hani bir sürü şeyden şikayet ediyorlar falan. Biz daha beterini gördüğümüz için <laughs> şu an hani her şey çok güzelmiş gibi geliyor bize.
Evet.
Tabii bu da bir yanılsama muhtemelen.
Evet.
Ee, ama şanslıyız bence bu açıdan.
Ama yeni başlayanlar için Norveç diye düşünürsen Oslo güzel bir başlangıç o anlamda belki biraz daha.
Evet.
Çünkü biraz daha ara bir şey. Yani çok büyük bir atlama yaşayıp da geri geldiğinde daha mutlu olursan ama ilk başta biraz daha acı çekebilirsin.
Evet, evet.
Eğer özellikle sana göre değilse bu şeyler.
Evet.
Yani yalnızlık, daha uzak olma. Daha çok doğa tabii ki de ama burada da çok doğa var. Burada buranın doğası hani eminim yurt dışından gelenleri şaşırtacak düzeydedir aslında.
Tabii canım.
Yani Norveç çünkü hani çok büyük farkı yok.
Hı hı.
Sadece biraz daha şehrin dışında kalıyor yani.
Evet. Evet, zaten ben hani bir, bir şey demiştim ya, Norveç'te ol, Norveç'in zorluklarından uzakta olmak gibi bir <laughs> isimlendirdim ben biraz Oslo'yu hani Trondheim'dan sonra.
Evet.
O hoşuma gitti yani.
Örneğin yakın zamanda e, Gezen Can buradaydı. Ona da buradan selamlar, sevgiler. E, onunla Oslo'yu gezdik beraber. Gezdiğimizde de kısa bir video çektik. Pek de kısa olmuyor. Bir <laughs> saate yakın bir videoydu. E, onun da tabii o biraz daha farklı perspektiften de görebildi. Çünkü Amerika'dan geldiği için.
Hı hı.
Amerika ile karşılaştığında çok büyük farklılıklar buldu.
Evet.
E, değişik açılardan baktı ve beni bayağı aslında pozitif şekilde şey yaptı, motive etti aslında bu, <laughs> bu gezi. E, yani o yüzden nereden geldiğinize ve nasıl yaşadığınıza göre de çok değişiyor.
Tabii.
E, bazılarının çok sevebileceği, bazılarının sevemeyeceği türden bir şey herhalde. Biz kanalda olabildiğince övmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Olabildiğince düz gösteriyoruz.
Övmemeye, yermemeye de çalışıyoruz aynı zamanda.
Ve yermemeye çalışıyoruz.
Evet, o yüzden biraz ortalarda durmaya çalışıyoruz ama bu bizim kendi deneyimimiz olarak biz açıkçası Trondheim'dan Oslo'ya taşınmamız bizim hayatımızda pozitif değişiklik getirdi yani.
Evet. Ve evet, yani eğer siz de Trondheim'da yaşıyorsanız ya da <laughs> Norveç'in başka bir yerinde yaşıyorsanız ve Oslo'ya gelme planlarınız varsa, düşünüyorsanız vesaire, bunları bir kere daha gözden geçirerek düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ya da eğer yurt dışından gelecekseniz, Türkiye'den gelecekseniz Oslo'da başlayabilir miyim düşünürseniz yine bunları düşünebilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, bu arada bir de mesajlar alıyoruz Instagram'dan falan şey diye. E, Oslo'ya gelmek istiyorum, nasıl gelebilirim diye. Bununla ilgili de bir yakında bir video çekeceğiz.
Evet.
O yüzden takipte kalın lütfen.
Takip demişken buradan bize katılmış olan Vikinglerimize, bize, bize katıldığınız zaman, eğer destek olduğunuz zaman kanalımıza katıla basarak e, Viking ünvanları alıyorsunuz çeşitli ve bunlarla e, bize en önemlisi destek olmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Başka türlü e, artıları da var, avantajları da var. O yüzden siz de aramıza katılabilirsiniz ve bu bize katılmış ve uzun süredir bize katılmış olan Vikinglerimize buradan selamlar söylüyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs>
Bunun dışında da katılmadan önce ya da desteğinizi bize sürdürmek istiyorsanız tabii ki de bu videoyu beğenin, aşağıya Volvo yazın. Bu artık <laughs> aşağıya Volvo, Volvo ya da Volvo yazabilirsiniz kafanıza göre.
Aşağıya Volvo. Niye aşağıya Volvo yazıyoruz diye sorarsanız da bununla ilgili de videomuz var.
Evet.
Seyredebilirsiniz.
Evet, Volvo, Volvo ile ilgili videomuzda bununla ilgili ipuçlarına ulaşabilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet, bence de.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.
Hoşça kalın. <laughs>